Merhaba arkadaşlar, bugün Tarsus'tayız. Bugün Buğra klavye kırıyor. Durun göstereyim. Alın size klavye.
Klavye.
Abi gel şuraya getir, şuraya getir.
Arkadaşlar, klavyenin hali.
Evet arkadaşlar, klavyeyi ben de kırdım lan.
Ben İçine ettim.
Arkadaşlar şurası
Arkadaşlar, şimdi klavye kırma zamanı.
Evet, göstereyim. Bir dakika kanka dur. Evet arkadaşlar. Ve Enes'in kırdığı tuşlar.
Klavye kırma zamanı.
Kanka da gelin şuradan kırın abi. Şuradan atın. Çünkü burası bir tek gözüküyor. Evet arkadaşlar. Bugün Tarsus'tayız.
Klavye kırma zamanı yapıyoruz.
Bugün sizlere bir sürü video çekeceğiz. Çektikten sonra bugün kaç Mayıs? Bir dakika.
Bu bizim 10. videomuz olacak.
Arkadaşlar Evet, sus.
Değil mi kanka?
Arkadaşlar, 3 Haziran bugün. Ama siz bunu bir haftaya kaç oluyor lan?
Anca izleyebilirsiniz.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar 10 gün sonra falan izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar
Kırdı, kırdı. İkiye ayrıldı klavye.
Bu klavyenin hali.
Arkadaşlar tuşlar süper.
Arkadaşlar bu sefer de kırıyoruz.
Kanka dur dur. Arkadaşlar bu videoyu burada durduracağım. Bütün klavyeyi falan tuşlarını şu gölgeye ayarlayacağım. Şey yapacağım. O güne kadar izlemekte kalın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, klavyeden son kalanlar.
Bozuktu.
Yeah.
Yeah.
Buğra. Terleme dedim aşkım.
Bugün arkadaşlar klavye kırma zamanı değil mi Mehmetcan?
Evet, kırdık bile. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İşte klavyenin hali.
Bana bak, bu suyunu unutma.
Tamam.
Arkadaşlar göstereyim.
Al tamam kendine.
Klavye.
Ananı
Elime patladı. Klavye.
Ve klavyenin tuşları arkadaşlar.
Kanka tuşlarını göster.
Arkadaşlar klavyenin tuşları.
Klavyenin arkadaşlar öbür tuşlar, öbür parçası. Tuşları ben götüreceğim. Tuşları ben götüreceğim. Evet arkadaşlar, tuşlar. Enes niye su döküyorsun? Bakın shift mift var. Elimde şu an end var.
Arkadaşlar numlock.
Numlock denir ona.
Numlock.
Arkadaşlar artık kırıp dökme.
Shift.
Bir dakika.
Shift.
Evet arkadaşlar shift var.
Shift. Shift. İçine etti klavye.
Artık Arkadaşlar bu dur tut beni. Beni çek. Arkadaş kanka elini koyuyorsun.
Arkadaşlar bugün klavye kırma zamanı değil mi kanki?
Kanka kırmak niye ikide bir söylüyorsun? Arkadaşlar Bir kırıp dökme videomuzun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Kırıp dökme videolarımız hep Tarsus'ta olacak.
Ve bay bay arkadaşlar.
Hayır, bir sus. Arkadaşlar klavye dökme ya da başka bir şey.
Arkadaşlar Enes'i gösteriyoruz. Enes ikinci parçayı kıracak. Oha!
Nereye gitti lan?
Tırın içine attı.
Evet arkadaşlar, tırın içine girdi, hemen göstereyim.
İşte arkadaşlar Enes attığı şeyi buradan girdi, buradan geldi.
Bakın şurada merdiven var. Tırın içine girdi.
Çocuklarım.
Tırın içine girdi. Enes bir tane daha yolluyor.
O da çekildi bence.
Enes bir tane daha yolladı.
Evet.
Şimdi Buğra'nın zamanı.
Evet.
Buğra geliyor. Buğra vurdu ve gol.
Arkadaşlar kırıp dökme videolarımız artık Tarsus'ta olacak. Kırıp dökme videoları çekeceğiz.
Sana almadık. Sana almadık.
Arkadaşlar dediğim gibi hep Tarsus'ta çekeceğim kırıp dökme videolarımı.
Memo şunu da kırar.
Memo.
Kanka bir dakika bekle, bir şey söylüyorum. Arkadaşlar kırıp dökme videolarımız dediğim gibi her zaman Tarsus'ta olacak. Çünkü bizim ev açık değil bak. Bakın burası bahçe, mis gibi açık alan.
Geçemez.
Arkadaşlar dediğim gibi burada olacak. Çok güzel. Bulduğumuz şeyi kıracağız.
Sus lan bir şurada video çekiyorum.
Başlayalım.
Atıyorum.
Bir dakika atma Enes. Evet Enes. Çok dikkat et. Evet Enes.
Enes kıramadı. Şimdi Buğra.
Kanka gelin şurada kırın. Buradan gözükmüyor. Arkadaşlar çok terledik. Ama çok eğlenceli.
Burada.
Burada geliyor.
Burada. Burada.
<laughs>
Burada.
Eşeğin gazı.
Burada saçma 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 espriler. Kendi kafasına iki kulak yapıyor. Enes sen de gel.
Enes sen de gel.
Evet arkadaşlar. Aa, Buğra düşüyor. Buğra'da sandalye yok. Bende sandalye var. İkisinde yok.
Bay bay.
Sana görüşürüz.
Bay bay.
Buğra videonun içine sıçtı.
Şimdi taş kırma zamanı.
Ver lan. Abi bak şuraya şey yapma.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar klavyenin bu arada tuşlarını göstermedik.
Burada.
Lan!
Burada.
Telife girer bak, yayınlayamayız.
Burada. Burada orada bir şey açalım burada.
Bakın arkadaşlar bunların klavyenin tuşları.
Gel bak.
Arkadaşlar.
Ya oğlum bak telife girer, yayınlanmaz ha.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi klavyenin tuşları. Kanka sus bak, döverim seni.
Sen mi lan?
Evet arkadaşlar bu kadar şeyi kırdık. Tuş kırdık. Elimize ne geçerse kıracağız. Ya bir git ya. Arkadaşlar bu arada çok küfür ediyor. <laughs>
Arkadaşlar siz bunları 6 yaşında 7 yaşında olanlar siz bunları dinlemeyin.
Evet.
Bazen küfür edebiliriz.
Dur, dur. Yok abi dur, yok yok. 8 yaş üstü. 8 yaş ve 8 yaş üstü.
8 ve 8 yaş üstü izleyebilir. 8 yaş altı izleyemeyiz çünkü küfürlüdür.
Evet. Evet. <laughs> Hayır lan dur.
Bay bay.
Bay bay.
Lan terlik. Ayakkabı sokuyor ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kitap bulduk.
Bu videonun da sonuna bir tane videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, kitap bulduk.
Enes bir sus. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Aa, ne buldun?
Ve dur.
Dur kanka. Ben de çekeceğim.
Ne buldun?
Enes sen de gel. Ve görüşürüz arkadaşlar.
Ve bay bay.
Bay bay.
Bay bay.